Çocuklar, Peppa ve George'un banyo zamanı. Ama onlar gittiler bir yere saklandılar. Çünkü şampuanla yıkanmak istemiyorlar. Gözlerimi yakıyor diyorlar, çok korkuyorlar. Halbuki bu çocuklar için göz yakmayan bebek şampuanı. Ama onları bir türlü ikna edemedim. Şimdi onlara güzel köpük köpük bir su hazırlayacağım. Sonra nereye saklanmışlar acaba, birlikte bulalım. Göz yakmayan şampuanı gördüklerinde bence banyo yapmak isteyecekler. Bakın ne kadar güzel civcivli göz yakmayan bir şampuan. Şampuanımızdan şöyle küvetimize sıkalım. Kaydıraklı çok güzel mavi bir küvetleri var. Şimdi kırmızı kovamızdaki suyumuzu şöyle dökelim. Bakın köpük köpük banyomuz hazır. Acaba Peppa Pig ve George nereye saklandılar? Hadi gelin beraber onları saklandıkları yerden bulalım ve banyo yaptıralım. Gitmişler, çamur banyosu yapmışlar. Elleri, ayakları, burunları, her yerleri kir içinde. Onları acil yıkamam lazım. Öyle pis pis dolaşamazlar evin içinde. Peppa, George, neredesiniz? Peppa, George, neredesiniz? Of, hiçbir yerde yoklar. Peppa, George, aa Chico. Peppa ile George'u gördün mü? Ay görmemiş Chico. Zaten Chico konuşamıyor ki. Marshall, sen gördün mü Peppa ile George'u? Hayır, görmedim. Marshall da görmemiş çocuklar. Peppa, George, neredesiniz? Çocuklar bakın bu şampuan gerçekten göz yakmıyor. Neden bana kimse inanmıyor? Bebek Niloya, sen gördün mü Peppa ile George'u? Hayır, görmedim. Of, Bebek Niloya da görmemiş çocuklar. Peppa, George, Peppa, George, neredesiniz? Sandalyelerin altına mı saklandınız? Aa, burada da yoklar. Yoksa perdenin arkasında mısınız? C, aa, burada da yoklar. Neredesiniz ya? Neredesiniz? Kapıların tepesine mi çıktınız yoksa? Burada yoklar. Defne'nin odasındaki kapıya bakayım bir de. Burada da yoklar. Bir de yatak odasına bakayım. Aa, Peppa, senin ne işin var kapının tepesinde? Ben şimdi seni oradan aşağıya nasıl indireceğim? Of, bir de salonun kapısına bakayım. Acaba George da oraya mı çıktı çocuklar? Bakalım.
Seni gidi yaramaz George. Dinozorunu almış, gitmiş o da salonun kapısına çıkmış. Çocuklar, ben bunları aşağıya nasıl indireceğim ya? Of, boyum uzanmaz ki benim buraya. Hmm, bir şey düşünmem lazım. Ah, buldum. Onları süpürgeyle çekip aşağı indireceğim. Evet, önce Peppa'yı çekelim, tamam mı? Evet, süpürgemizi getirdik çocuklar. Şöyle çalıştıralım ve Peppa'yı kapının üstünden çekelim. Aa Peppa, yakaladım seni. Hey, ne işin var senin kapının tepesinde? Gel bakalım. Seni yaramaz Peppa seni. Ben size dedim ki o şampuanlar göz yakmıyor. Neden bana inanmıyorsunuz? Of, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Hayır, korkmana gerek yok. Ben sana söyledim. Şampuan göz yakmıyor. Bak ne kadar güzel. Köpük köpük bir suyumuz var. Sen şimdi beni burada bekliyorsun. Tamam mı? Sakın bir yere kaybolmuyorsun. Ben şimdi kardeşin George'u da alıp geliyorum. Evet çocuklar, şimdi gidelim George'u alalım, tamam mı? Gel bakalım süpürge benimle. Gel süpürge, gel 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 gel. Evet, dur bakalım. Şimdi süpürgeyi çalıştıralım ve George'u da kapının tepesinden kurtaralım. Evet. Gel bakalım seni yaramaz George. Hey, ne işin var senin kapının tepesinde dinozorunla? Yakaladım seni işte. Bak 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 bak. Seni yaramaz seni. Ay düştü. Hadi gel bakalım. Sen de banyoya çabuk. Kir içindesiniz. Her yeriniz pislenmiş. Baksanıza şunun ellerine. Ne kadar da kirli. Hadi bakalım. Banyo zamanı. Bak Peppa'yı da buldum. Sizi şimdi köpük köpük banyo yaptıracağım. Evet. Önce hanginiz yıkanmak ister? Hmm, ben istemiyorum. Gözlerim yanacak. Çok korkuyorum. Ben de istemiyorum Peppa. Of, kardeşim korkuyor. O yüzden ben abla olarak korkmamalıyım ve yıkanmalıyım. Peppa, gerçekten bu şampuan küçük çocuklar için ve gözleri gerçekten hiç yakmıyor. Bana güven, tamam mı? Hadi bakalım gel kaydıraktan kay. Hop, köpüklerin içine. Aa, gerçekten George, George, gözlerim yanmıyor. Hey. Ah, gerçekten mi? Gerçekten mi? O zaman dinozorumla ben kayarak geliyorum. Hoppa! Çöp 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 çöp. Wow! Peppa, gerçekten de gözlerimiz yanmıyor.
Evet çocuklar, göz yakmayan şampuan dedim ya. Beni neden bu kadar uğraştırdınız, saklandınız? Allah Allah. Hadi gelin bakalım. Banyo zamanı. Her yeriniz kir içinde. Özellikle senin ellerin çok kirlenmiş George. Boyama yapmışsın sanırım. Evet evet, boya yaptım ben. Ben boya yapmayı çok seviyorum. Gel bakalım, gel bakalım Peppa. Seni de şöyle bir güzel yıkayalım. Sen de çok yemek yemişsin. Ağzın yüzün her yerin kir içinde. Elbiseni de yıkayalım. Kırmızı elbisen ne kadar da güzel. Evet evet, bunu bana babam aldı. Evet, çok güzelmiş. Bayıldım bayıldım. Çok beğendim gerçekten. Gelin bakalım gelin. Oh, ayaklarınızı da yıkayalım şöyle. Oh, senin de ellerini yıkayalım. Yemek yerken ellerin kirlenmiştir. Tertemiz oldunuz. Ay, gördünüz mü? Korkulacak hiçbir şey yokmuş. Şimdi sizi durulayacağım. Sonra da banyodan çıkabilirsiniz. Oyun oynamaya devam edebilirsiniz. Evet, şimdi durulanma zamanı. Hoppa. Hoppa. Hop. Ay, tertemiz oldunuz, tertemiz. Oh, misler gibi oldunuz. Aferin size, banyodan korkmadığınız için size çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Siz de göz yakmayan şampuanınızla güzel güzel banyo yapabilirsiniz. Banyodan korkmayın. Temizlenmek çok güzel.